Herkese merhaba gençler, ben Kerem. Bugün yine ormanda Kayn oynuyoruz arkadaşlar ama bu videonun özel bir konsepti var. T R kayn ikincisi oldum. Bildiğiniz gibi geçen sene yine bu zamanlar tam T R Kayn oy mate mate kaç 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 kaç. Yanımda da Mal Efe var arkadaşlar. Kendisi benim e, moderatörüm, yöneticim, aynı zamanda arkadaşım oluyor. Neyse arkadaşlar, Kayn iki... Samira'nın flash'ı yok. Swain'in flash'ı yok. Aha aha, Hecarim Hecarim Hecarim'e vur. Kestik bunu. Oy, devam et devam et. Etmesek mi lan? Yok, Samira var. Etme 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 etme. Oğlum bu nasıl başlangıç? Neyse, red'i çaldırmadık. Evet, biraz heyecanlı bir video başlangıcı oldu. Neyse arkadaşlar, T R kayn ikincisi oldu. Bildiğiniz gibi bu hesap benim ekiple kastığım hesap. Full esnek oynadık. Şu an solo queue'dayım ama. Esnek'te aynı zamanda Master'a çıktık. Ustalık olduk. Ona da ayrı bir video çekeceğim. Ekiple beraber Master Elo'da oynadığımız bir maç çekeceğim arkadaşlar. Onu da görmek istiyorsanız like atmayı unutmayın. Önceki videoya beş bin like istemiştik. Siz yedi bin like atmışsınız. Çok teşekkür ediyorum. Bu videoyu da şöyle güzelinden bir altı bin like alabilirsem çok mutlu olurum. Aynı zamanda bu videoyu çekerken şu an benim doğum günüm arkadaşlar, yirmi yedi Haziran. Ben bu videoyu büyük ihtimalle yirmi sekizinde ya da yirmi dokuzunda falan atarım. Doğum günümü de kutlarsanız e, yorumlarda e, memnun olurum. Instagram'a fotoğraf falan attım. Onları da bir like sallarsınız. Hepiniz cansınız. Teşekkür ediyorum. Ah yeter, bu nasıl bir video girişi, anasını satayım. elli tane şey saydım. Ben nereye gank atarım şu an? Ryze bota gidiyor. Büyük ihtimalle şeye yardım ediyor ya. Yengece yardım ediyor. Aha, ne yapıyor lan bu? Ne yapıyor lan? Ne yapıyorsun lan? At flash'ını. Vladimir flash Q. Ah be oğlum. Aha, bu ne yapıyor lan? <laughs> Bu şuna vur. Lan lan. Vlad yardım et. Ah be, çok yakındı lan. Hecarim'i al, Hecarim'i al. Tamam, öldü öldü. Ryze'e dön. Ryze'e dön. Dön dön, asist gelsin oradan. Ah, Ryze'dan asist gelmedi. Olsun, güzel güzel, sıkıntı yok. Ee, ama şöyle bir olay var. Bizim ölümümüzü az tutmamız lazım arkadaşlar. Yoksa K D A'mız bozulur. T R birinciliğini kaybederiz. Oy. Geldim geldim geldim. Vurmaya devam et. Vurmaya devam et. Lan az da. Hayır. Aha, kestim kestim. Ay, ölmeyeyim ölmeyeyim. Ölme, öl, ölmemem daha iyi. Kill içine koşmadım. Yük kastık, güzel. Hecarim gelebilir ama çok ileridesin Efe. Ay helal lan. Helal oğlum. Hecarim'e bakacağım.
Denenir bu arada.
Bence denenmez. Bak Hecarim burada dört level.
İttiriyorum.
Hecarim dört level.
Geldim.
Bana gel. Boss bastım al. Ryze geliyor. Ananı satayım. Shen de geliyor. Ananı satayım.
Shen de geliyor.
Anın.
Biz öldük burada.
Ya oğlum. Kled bozdu Shen'in ultisini de. Ah keşke dalmasaydım ya. Niye daldım ki? Tristan oyundan çıktı. Al işte. Ger gerçekten yani. Oğlum. Ne yapıyor lan bu? Vur buna.
Tamam ben red'i alayım bir. Ne yaptı lan bu? Geldim geldim. Aldın lan. Dur dur ben alacağım ben alacağım ben alacağım ben alacağım. Bunu da aldım. Öl. Ay çok iyi oldu çok iyi oldu. Güzel güzel. Sana deneyecekler. Ee, gel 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 gel. Ultiyi bunu atmayacağım. Ultiyi bunu atacağım çünkü. Ultisinin bitmesini bekliyorum. Çok güzel. Ben bottan farmlanıyorum aslında ama alırız ya bu oyunu. Ben tek atarım herkese. Ne olur yakarım gelme ne olur gelme ne olur gelme. Ha, görüşürüz. Bay bay. Yo, devam etmeyeceğim devam etmeyeceğim. Devam edermişiz lan aslında.
Ultim var aslında. Ultim var.
Çok güzel çok güzel. Tamam ben bir B atayım hemen. Aa tamam Shen ultisini şeye attı geldim. Ananı satayım Efe yardım et Efe yardım et Swain. Aha aha. Efe ultisi var Efe ultisi var. Ben satıyorum seni ben satıyorum seni görüşürüz. T P, T P geldi.
Tamam kaç sen ya, sorun yok.
Helal iyi. Swain tam troll ya. Kanka manam yok ya. Manam yok trolledim.
Abi geldim.
Yardım etmen lazım bana.
Kurtaracağım seni.
Tamam tamam. Çık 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 kaç. E atmam lazım. Ee, bin beş yüz gold'um var. Ya benim Blue'yu almam lazım. Ejder çıkıyor. Buraya bir Samira'yı tekleyelim abi. Oradan yürürüz. Vallahi zor bir oyun ama chat. Ne yapıyor lan bu? Ya kanka ama ya. Belliydi. Keşke dalmasaydık. Kalkana bak amına koyayım. E yeter ne F F'i ne aptal Kled ya. Allah aşkına W'ye bak. O ne am oğlum o ne? Niye elli saniye sürüyor o sabitleme? Hep buzla şeyin sabitlemesini aynı anda yedim galiba. Samira'yı beş kişi keserler herhalde artık. Ha Ryze'e geliyorum. Ama onu da aldılar. Helal. Öldü mü? Tamam güzel. Ejderi alalım. Gelmeyin lan ejder'e. dört ejder. Ey inşallah alev çıkar. Chat. Alev doğası alalım hemen. Hadi alev doğası. Alev doğası. Ne boş konuştum be. Sinirlendim mi Kayn? Aynen sinirlendim Swain. Bununla bayağı yararız. T P geliyor. Kule, kule düşer lan. Düşer. Düşmez mi? Hadi düş. O ne lan? iki T P geldi. O ne oğlum? Kaç kaç kaç. Slow attım. Oha ulti. Ya yukarıdan yukarıdan yukarıdan. Gel gel gel. <laughs> Ne yapıyor bu mallar? Sağdan sağdan ne yapıyorsun oğlum? Niye oradan gidiyorsun? Efe alo. Efe alo.
Abi Shen oradaydı. Shen oradaydı.
Efe alo. Kaçardın oğlum.
Shen oradaydı abi. Nasıl kaçardı?
Ryze'ın üzerine yürüdün Efe. <laughs> Yani. dört ve beşe döndü ya bir de şimdi. Ryze'a tek atmam lazım. Ryze'a tek atmam lazım.
Tamam. Ultin var Efe. Öl artık. Oğlum ne kal tank gibiler, ölmüyorlar. yüz seksen dört milyonum var lan. Minyon kesmekten ciğerim soldu. Kule mule alma almamız lazım ya. Mana veren bin dört yüz gold. Mana veren bittiği an ben tek atacağım herkese. Zaten şu anda da tek atıyorum da. Tekrarım yedi level. Hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz. Korkma. Baksana dört yüz vurdu benim şey. Çok güçlü lan Vlad. O adama yardım edelim. Bunu da aldık. Bunu da aldık. Biraz hasar vursanız da şunu. Çok güzel be. Mükemmel be. Tamam, bunu aldık. Güzel, mana veren bitti. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Vlad ne yapıyorsun Vlad? Benim ultisi geldi Samira'ya. Oy, penta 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 penta. Al al. Al Vlad al. Ah bende kaldı ya. Salamadım. Salamadım. Ejder'e gidelim, bitirmeyelim lan. Ben video çıkarmak istiyorum buradan bu maçtan. Efe bak yine çarpım yok. Çaldırır mıyız? K D A'mız da iyi. on beşi üçe böyle beş K D A'mız var. Aha, this my shit. Oha. Ne yapıyorum ben? Ne yapıyorum ben? Trolledim. Yardım. Yo yo, güzel oldu, güzel oldu. Ay çok iyi. Çok iyi. Döndüm döndüm. Döndüm döndüm. Efe kendine kalkan bas. Niye bu adam bu kadar vuruyor? Sen niye bu kadar vuruyorsun? Neyse red'i alalım.
Espri bak, Shen niye bu kadar vuruyorsun anladın?
Ya of. Ah kalbim. Tamam, bu aradan çıksın. Şeyin ultisi o kadar boş gitti ki. Oha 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 oğlum. Ulan hepsini alacak şimdi ya. Canlara bak. Aha Kled büyüdü. Helal oğlum. Ulan ya çok arada kaldım. Vlad Ryze'ı aldı mı? Alamadı galiba. Vlad kaç. Aha aldım lan. Bunu da aldım. <laughs> Ne geldi? Oha <laughs> uçuş. Bitirmesek mi acaba? Video çıkar mı? Video çıktı, otuz dakika olmuş oğlum. Ha bitiremedik. Oy cana giden cana bak. Kled trolleme. Efe çık, Efe çık, Efe çık. Kled'i sat, Kled'i sat. Bir şey yapamayız oraya. Bekle, bekle, bekle. Tamam aldım bunu. Bunu da aldım. Helal. Oy. Ne diyorsun? Direkt backdoor'a koşayım mı lan? Dur üç K gold var. İtem alacağım, item alacağım, item alacağım. İnatla yapıyorlar, inatla diyor şu an. Ananı. Efe kendine kalkan bas. Kestim ben bunu. <laughs> Red ulti bastı lan. Ve hızlı veremedim.
Yetişemedim.
Biraz sıkıntı yok. Bak Kled Nexus'a vuruyor lan direkt.
Ha bitirdi.
Ay bitirdi lan tüh be. Samir'i falan keserdim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Şu an sıralama güncellenmedi. Belki birinciliğe çıkmışızdır, düşük bir ihtimal ama. Dediğim gibi videoya bir beğeni atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.